Üstadımız Sikke-i Tasdik-i Gaybi'de ümmetin beklediği ahir zamanda gelecek zatın üç vazifesi diyerek Mehdi Aleyhisselam'dan şöyle bahsediyor.
Ümmetin beklediği,
Üstadımız Mehdi geldi demiyor, ümmet bekliyor diyor.
Ahir zamanda gelecek
Ve ne zaman geleceğini de Bediüzzaman'ın bizzat kendisi söylüyor. İleride ahir zamanda gelecek diyor.
zatın
Bir şahıstan bahsediyor üstad. Şahsı manevi demiyor, bir kişi diyor. Üstadımızın ahir zamanda gelecek Mehdi Aleyhisselam'dan bu kadar net ve detaylı bahsetmesi hayret verici.
üç vazifesinden
Demek Mehdi'nin üç vazifesi olacak. Mehdi bu üç vazifeyi birden yapacak.
en mühimmi ve en büyüğü ve en kıymetdarı olan imanı tahkikiyi neşr
Mehdi'nin yapacağı bu üç vazifeden en büyüğü ve en önemlisi ise gerçek imanı yayma.
ve ehli imanı dalaletten
Yani iman edenleri sapmaktan
kurtarmak.
Demek ki Mehdi şahıs olacak, Bediüzzaman'dan sonra ahir zamanda gelecek ve iman hakikatlerini, Kur'an mucizelerini ve yaratılışın bilimsel delillerini kitaplarla, belgesellerle, internetle anlatarak dünyanın samimi iman etmesine, iman edenlerin hurafelerden arınmasına vesile olacak inşallah. Üstadımız böyle bir çalışma yapmamış, kendi devrinde tüm dünyanın imanına vesile olması gibi bir durum gerçekleşmemiştir. Bu güzellik Hz. Mehdi vesilesiyle bu dönemde yaşanacaktır. Bir diğer sözünde üstadımız diyor ki,
Bu hakikatten anlaşılıyor ki sonra gelecek o mübarek zat,
bu ifadeleri tek tek inceleyelim.
sonra gelecek
Yani Mehdi üstadımızın döneminde gelmemiş ancak kendisinden sonraki dönemde gelecek.
o mübarek zat
Şahs-ı manevi değil, bir insan, bir kişi.
Risale-i Nur'u bir programı olarak
Mehdi Risale-i Nur'u kendisine program edinecek. Demek Mehdi'nin görev yaptığı dönemde Risale-i Nur hazır yazılmış olarak bulunacak. Mehdi Risale-i Nur'u kendi çalışmalarında program edinecek. Bu da üstadın Mehdi olmadığının net ifadelerinden biridir.
neşr ve tatbik edecek.
Yani televizyonlar, radyolar, internet siteleri, kitaplar, belgesellerle Risale-i Nur'u en doğru şekilde anlatacak, yayacak olan da Mehdi'dir.